Şimdi arkadaşlar size Ara, Adaya Yolculuk diye bir kitabımızı okuyacağız. Vup, vapurun son sesiyle yolculuğumuza baktırdık. Evet, evet halimde kurduğum vapura bindik. Ablamla bir geziye çıkmıştık. O çok bilgiliydi. Bir kamyon ya da yarım kamyon kitap okumuştum. Ondan sonra da bir ta, e, acıkmıştım. Erik alıp ablamdan erik isteyip yedim. Ondan sonra bir havlama sesiyle irkildim. Ee, köpekçik başını eğmiş bana bakıyordu. O anda düşündüm. Köpekler erik yer mi yemez mi? Ondan sonra düşünmeden attım köpeğe. Ondan sonra da bir tane daha erik atmak istedim. Ama sahibi teşekkürler kıpır için bir tane erik yeter dedi. Ondan sonra da aa nerede kalmıştım hatırladım hatırladım. Evet kıpır kıpıra bir tane daha erik veriyordum ama e, Ela yani kıpırın sahibi izin vermedi. Ondan sonra da Ela ile oynamaya başladık. Vapurun bir o tarafına bir bu tarafına koşuşturduk. Ondan sonra limana vardığımızda limandan indik. Eda ile vedalaştık. Kıpırla da. Ondan sonra da e, adaya geldik. Yürüdük. Bisiklet kiraladık. Bisikleti geldik. Geldik. Bir tane e, müzeye geldik. O müzede her resim vardı, balıkçı aletleri vardı. Ondan sonra içeri girdik. Bir tane balık kafası gördüm. Dokunsam mı, dokunmasam mı, yaklaşsam mı, yaklaşmasam mı? Bilemedim. Ablam elimi tutunca rahatladım. Ondan sonra da ondan sonra da yanında fotoğraf bile çektirdik. Ondan sonra bitik, e, bisikletlerimizi alıp gittik. Bir tane sokak gördüm. Kızların her şeyi istediği vardı. Yok yok eksik söyledim. Erkeklerin ve kızların her şey istediği vardı. Saatler, her şey vardı. Say say bitmiyordu. Bir o tarafa bir bu tarafa koşuşturuyordum. Ondan sonra da geldim. Ee, e, ablam, ablam, ablam böyle gözü şallara takılmıştı. Bir de